Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün hepsiburada üzerindeki oyuncu bilgisayarlarını inceleyeceğiz. Özelliklerine bakacağız, fiyatlarına bakacağız. Alınır mı alınmaz mı tarzında bir ufak bir tartışma yapacağız. Daha sonra da konuyla ilgili yine sizlerin görüş ve fikirlerini yorumlar kısmında isteyeceğim. Çok fazla uzatmadan hepsiburada'ya girelim. E, şu anda hepsiburada'nın ana sayfasındayız ve direkt arama yerine Gaming P C diye aratıyorum. Direkt dümdüz bir şekilde siz de gördünüz ve çıkan sistemlere şöyle bir bakalım. Önce bir fiyatlarına bakalım. Özelliklerinden ziyade. Şimdi on iki bin liraya bir sistem var. Full artı full anladığım kadarıyla resimden de anlaşıldığı üzere. Ondan sonra otuz iki bin liraya bir sistemimiz var. Yine otuz iki bin liraya bir sistem daha görüyoruz. kırk bin liraya bir sistem var. yirmi altı bin lira diyor. yirmi bir bin lira. Yani hemen hemen her bütçeye uygun sistem var. Ama ben direkt şeyi merak ediyorum. En çok satanlar. En çok ne satmış mesela? En çok bu satmış. Ya bu biraz daha ofis bilgisayarı, hani oyuncu bilgisayarından ziyade. O yüzden bunu atlıyorum. otuz iki bin liraya şöyle bir sistem var. Buna bir bakalım birazdan. Şöyle yine bir inceleyelim biraz. yirmi bir bin liraya yine şöyle full artı full bir sistem var. Bunu da bir incelemek istiyorum. altı bin liraya bile sistem koymuş adamlar ya. G T yedi yüz kırk en çok satanlar kategorisinde. Biliyorsunuz buna benzer bir videoyu Trendyol içinde yapmıştım. Trendyol'daki sistemler rezalet sistemlerdi yani. Muhtemelen birçoğunuz o videoyu da izlediniz. Şöyle bir sistemleri incelemek istiyorum, içerisinde ne var ne yok. dört bin altmış demiş. i beş on dört bin dört yüz F on dördüncü nesil bir işlemcimiz var. on altı gigabayt D D R beş RAM'imiz var. bir terabayt M iki S S D'miz var. otuz iki bin demiş. Şimdi birçoğunuza bu fiyat iyi gelecek. Niye iyi gelecek? D D R beş olmasından, işte bir terabayt M iki olmasından, on dördüncü nesil güncel bir işlemci olmasından fiyat, e, biraz daha uygun gelebilir sizlere ama maalesef ki öyle değil arkadaşlar. Eminim ki siz bu sistemi kendiniz tek tek toplamaya kalktığınız zaman çok daha iyisini toplayabilirsiniz. otuz iki bin lirada bir bütçeden bahsediyoruz. Ki gel gelelim yine bu işlemci de öyle ahım şahım bir işlemci de değil ama orta segmentte güzel bir işlemci ama yine otuz iki binlik bir işlemci değil bence. Bir terabayt M iki S S D olması, Windows on bir Pro lisansı da varmış sanıyorum. Şöyle bir açıklamaya bakalım. Tak çalıştır halde gönderim sağlanmaktadır. Sıfır kapalı kutu adınıza firma faturalıdır. İşletim sistemi hediyedir diyor. Bu sistemi Akakçe üzerinden ayrı ayrı bir toplamak istiyorum ben şu an. Acaba ne kadar bir fiyat çıkacak merak ettim. Bu arada ekran kartı markası yazmıyor. Onu bir bulmam lazım. Ekran kartı da mı M S I acaba? Evet, ekran kartı da M S I'miş. Tamam.
Yani bazı parçalar tam belirtilmediği için e, kendim parça seçtim. Mesela anakartı belirtmemişler burada. E, ben de uygun bir anakart tercih ettim. Fiyat performans olabilecek ve sistemi topladım. Şimdi Akakçe üzerinden ayrı ayrı topladığımız zaman fiyat ne kadar ediyor? Gelin hesaplayalım hep beraber. Şimdi bu üç bin on dört diyelim. Yani ben şu anda Akakçe üzerinden tek tek toplamaya kalktığım zaman otuz bir bin iki yüz kırk iki T L'lik bir fiyat çıkıyor. Ee, burada da otuz iki bin beş yüz liralık bir fiyatımız var. Tek tek topladığımız zaman e, az bir farkla daha uyguna denk geliyor ama ben direkt Akakçe üzerinden şu anda dümdüz topladığım için biraz daha ortalama bir fiyat çıktı. Muhtemelen bazı platformlarda, Akakçe'de olmayan platformlarda indirim muhabbeti falan olur. Bazı parçaları da oradan tedarik edersek çok daha uyguna toplanabilir bu sistem ki aranızda eminim vardır. E, bu sistemi çok daha uyguna toplayabilecek arkadaşlar vardır. E, o yüzden bu sisteme şu anda uygun diyemiyoruz maalesef. Tek tek topladığımız zaman daha iyi bir fiyat çıkıyor. Bir de dediğim gibi ben dümdüz topladım. Biraz daha hani indirim kovalasanız, özellikle farklı e-ticaret platformundaki kampanyaları takip ederek bazı parçaları çok çok daha uyguna getirebilirsiniz. Öyle daha uygun olacaktır diye yorumladım. Ben şimdi şu sisteme de bir bakalım. Şunları kapatalım da karışıklık çıkmasın. Şöyle bir sisteme daha bakalım sizlerle beraber. Her şey dahil full, full artı full. Bu arada şu görsele baktığın zaman ortam kalitesiz plastik kokuyor abi. Bir tane kaliteli malzeme göremiyorum ben. Monitör bile bas bas bağırıyor abi, ben dandiyim, ben alma diyor yani. Yani zaten çok fazla R G B'li olan bir fotoğrafta bir şey beklemezsin. Ya kalite yok, onu söyleyeyim. Yani şu görselde kalite yok. Sistemimizde Ryzen beş beş bin beş yüz var. otuz iki gigabayt RAM var. bir terabayt M iki S S D var ve R X beş yüz seksen dediğimiz bir ekran kartı var. Ve fiyatı yirmi bir bin beş yüz lira diyebiliriz. Şimdi R X beş yüz seksen dediğimiz ekran kartı yaklaşık on yıllık bir ekran kartı. Bak, çıkış yılı iki bin on yedi diyor. sekiz yıllık bir ekran kartından bahsediyoruz R X beş yüz seksene. Şimdi sekiz yıllık bir ekran kartındaki teknoloji noksanlığını söylememe gerek yok. İşte güncel şu anda ekran kartlarında bence olmazsa olmaz teknolojilerden bir tanesi e, D L S S, yine A M D tarafında F S R dediğimiz e, teknoloji aynı zamanda görüntü kalitesini, görüntü zevkini çok daha arttırabilecek R T X dediğimiz Ray Tracing teknolojisi e, bu kart içerisinde mevcut değil. Ki gel gelelim bu sistemler şöyle pazarlanıyor. Instagram'da birkaç tane karşıma çıktı. İşte Valorant'ta iki yüz elli üç yüz F P S görüyor. Şimdi Valorant'ta bir sistem F P S ile övülüyorsa o sistemden uzak durun abi. Çünkü, çünkü Valorant oyun mu? Size soruyorum. Valorant oyun mu? Yani Valorant sistemleri çok zorlayan bir oyun değil. Şimdi gel gelelim A P U sistemle de ben Valorant oynadım. on yıllık laptopla da Valorant oynadım. Valorant o yüzden bir oyuncu bilgisayar denilen bir sistemde F P S'i gösteriliyorsa bence o sistemden uzak durun.
Yani Valorant'ta iki yüz F P S, Valorant'ta iki yüz elli üç yüz F P S'leri görüyor. Abi aç bakayım bir Starfield. Al bakayım bir full ayarlara. Ne kadar F P S veriyor? Ya da Red Dead Redemption iki aç. Al bakayım ayarları en yükseğe bin seksen p'de. O zaman de ki kardeşim bak benim bilgisayarım Red Dead Redemption ikide full ayarlarda bu kadar F P S veriyor. Kimse diyemez abi. Ya bu tarz sistemlerde öyle şeyler göremezsiniz. Anca Valorant iki yüz elli F P S muhabbeti döner ortalıkta. Valorant da oyun değil bu arada, onu da söyleyeyim. Ha bak R D R iki koymuş. Tam muhabbetin üstüne denk geldi. Kalitesiz plastik kokan bir görsel görüyoruz burada. Ee, i beş dördüncü nesilimiz var. Yine R X beş yüz seksen. yüz hertz'te bir monitörümüz var. G T A beş, R D R, Valorant, LoL, F bir yirmi iki, God of War, Elden Ring, Witcher, Forza beş, P U B G, D D R üç RAM, D D R üç. Fiyat on yedi bin lira. i beş dördüncü nesil. Ulan bak ben geçen gün ikinci elde bak on sekiz bin liraya on sekiz bine topladım ha bu sistemi. R T X üç bin yetmişli sistem topladım. Ki abi oyunlarda bile bak full ayarlarda P U B G'da M U B G'da yağ gibi akıyor sistem. Ama bak yüz F P S'lerde. Başka oyun oynamış mıyım? Bak The Forest'ta oynamışım bir de. Bak full ayarlarda yüz otuz F P S'lerde sistem yağ gibi akıyor. üç bin yetmişte on sekiz bine topladım. Bu adamlar hemen hemen aynı fiyata dördüncü nesil on yıllık ekran kartı. Rezil ya, rezalet. Abi bu Trendyol'dur, hepsiburadadır. Buralardan ciddi manada uzak durmak lazım. Yani sistemleri beş para etmez. Belki aralarında güzel sistemler vardır. Ee, denk gelmedik ama biz bilemiyorum. Al bak mesela bak. Birinci nesil i yedi diyorsun. G T yedi yüz kırk on bin lira. Abi on bin liraya ben çok daha güzel sistem toplarım bu arada. Yani şöyle ne bileyim bin yetmişli belki bin seksenli güzel bir sistem toplanabilir. Ki bu dediğim ekran kartları da öyle hafife alınacak bir ekran kartları değil. Tamam, teknolojik olarak biraz noksan olabilirler ama zamanın amiral gemisi kartlarından bahsediyorum. Taş gibi ekran kartı bunlar. Yani Cyberpunk'ı bile çalıştıran ekran kartları ki, e, yine bin seksen G T X bin seksen ile ilgili de yine bir videomuz vardı bizim. Hem daha burada bak bu ekran kartıyla Cyberpunk'ta biz elli altmış F P S'lerde oynayabildik ki oyunun ayarları da en yüksekte görüyorsunuz. Bu videoyu da izleyebilirsiniz bu arada. Yani zaten kanalımı biraz incelerseniz arkadaşlar çoğu şeyi test ettik biz kanalımda. Hemen hemen birçok şeye hakimiz. Ee, yeri gelmişken de söyleyeyim. Kanalımı şöyle göstermiş olayım sizlere. Ee, teknoloji ve bilgisayar donanımı ağırlıklı bir YouTube kanalıyız arkadaşlar biz. Bu kanalda e, daha çok sistem topluyoruz. Ondan sonra farklı içeriklerimiz var. Takipçilerimizin setup'ını ziyaret ettiğimiz bir seri var burada. İki video yaptık. Ondan sonra yine E, sektörle alakalı esnaf ziyareti yaptığımız bir video seri var. Ürün tanıtımlarımız var. Yine sizlerle etkileşimde olduğum sistemlerinizi inceliyorum serisi var. Sizler tarafından çok beğenildi. Yine bazı konularda kendi görüşlerimi paylaştığım videolar var. Karşılaştırma videoları, yani belki ilginizi çekebilecek videolar var arkadaşlar. Ee, burada sonuçta bir emek veriyoruz. Bir zaman harcıyoruz. Ee, sizlerden ricam bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Ee, şöyle biraz daha bakalım. Şöyle yüzeysel, çok da uzatmak istemiyorum bu videoyu. Ya bir de fiyatlar da çıkmış ha, bunlar bu kadar pahalı değildi önceden. kırk bin lira dört bin altmış sistem ama i yedi var. i yedi alıp da da dört bin altmış koymazsın sisteme ya. Hani ekran kartını da biraz dört bin yetmiş tarafında şey yaparsın, kullanırsın. iki K gaming için de hani kullanabilir bir sistem olur diye yorumladım ben. Ki gaming diyor. Yani iş bilgisayar olsa hadi neyse, iş için kullanılsa. Ama gaming olduğu için bence bir tık daha yüksek olması gerekiyor ki dört bin altmışta iki K gaming'de çok bir haz alamazsınız, onu da söyleyeyim. Yani sistemler bu şekilde arkadaşlar. Yine sizlerin düşüncelerini, görüşlerini bekliyor olacağım aşağı yorumlar kısmında. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.